Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuz gerçekten kısa mesafe çatışmalarında 5 metre, 10 metrede hayatımızı kurtaracak bir videodur. Nedeni ise atışı karşıdan gelen terörist unsurunu gördükten itibaren hemen silahımızı ayakta çekip bir tane atıyoruz, yere çöküyoruz. Şu uzuvlar, kaval kemiklerimiz vücudumuzun en sert uzuvlarından oldukları için bizi karşıdan gelen mermi dahi olsa hayatımızı tehlikeye sokmayacak şekilde karşılık vermemizi sağlar. Evet, gösteriyorum arkadaşlar kuru tetiği. Hemen silah gördüm, vurdum, attım. Çektim. Hocam yaklaştır. Buradayım. Sadece esniyorum. Bir tane burada attım arkadaşlar. Attım. Ne yaptım? Düzeldim. Yukarıdayım. Burada önemli olan şey böyle tutup diz kapağımızı vurmamaktır. Ne yaptım? Açtım. Hedefi etkisiz hale getirdim. Kaldırdım. Buradan bize karşıdan mermi de gelse buraya saplanır arkadaşlar. Evet. Sol tarafa esnedim. Bir tane de buradan attım. Sonra tekrardan geldim. Dikkat ediyorum, silahımız burayı göstermiyor. Daima yukarıda. Kalkıyorum hedefte. Şarjör çıkart. Hedefte sürgü düşür. Tetik düşür. Silah kılıf. Hemen silah gördüm. Vurdum, attım. Çektim. Hocam yaklaştır. Buradayım. Sadece esniyorum. Bir tane burada attım arkadaşlar. Attım. Ne yaptım? Düzeldim. Yukarıdayım. Burada önemli olan şey böyle tutup diz kapağımızı vurmamaktır. Ne yaptım? Açtım. Hedefi etkisiz hale getirdim. Kaldırdım. Buradan bize karşıdan mermi de gelse buraya saplanır arkadaşlar. Evet. Sol tarafa esnedim. Bir tane de buradan attım. Sonra tekrardan geldim. Dikkat ediyorum, silahımız burayı göstermiyor. Daima yukarıda.